Merhabalar. Bugün Face Reveal bu kadar. Kendimden de bahsedeceğim tabii de. Belediye çalışıyor belediye. İlk önce şöyle bir şey yapmam lazımdı. Yani kendimden bahsedeyim. Ne yapayım? Bak <laughs> sadece face reveal işte al. Bu. Bu. I am this. I am this. Ben buyum. İlk önce kendimden bahsedeyim. Ne yapıyorum anam? Geçeyim videoya ben. Kendimden bahsedeceğim ilk önce. Yaşımı falan söyleyeceğim. O kadar. Adım Anıl. Soyadım Palık. on bir yaşındayım. altıya gidiyorum. Balıkesirliyim. Balıkesir'de doğdum. Balıkesirliyim. Balıkesir... Bal Balıkesir. Yani çok bir şey yapacak bir şey yok. Yani bu kadar. Ha, anımı da anlatayım. Bir gün okul sabahleyin okula gidiyorum. Gidiyorum yani. Yedi buçuk dakika sürüyor. Çok uzun sürmüyor yakın okula. Giderken araba bana çarpıyordu. Ondan kurtuldum. Sonra köpek kovaladı. Sonra kedi ısırdı. Çok garip bir... Kesinlikle fakir ördekten gördüğüm bir video fikri değildir bu, haberiniz olsun. Mistik okul, efsanevi okul anıları diye bir video gelecek. Anlatacağım böyle yine kamerayı açıp böyle. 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 Bu hareket çok saçma oldu, burayı keserim. <laughs> Yapacak çok. Çok işsizim. Yardım edin. Yardım edin. Korkuyorum patron. Yardım et. Yani çok bir şey yok. Ne memuru alkol be. Evet, kısa oldu bir tık video. Beklediğimden kısa oldu. Oyun videosu da çekebilirdim. Yani çok zor. Oradan video çekip bir telefondan şeyi çekip onu çekip bunu çekip sonra hepsini bir yere yapmak çok uzun sürüyor. O yüzden bilmiyorum. Belki otuz aboneye yaklaşınca gelir yani. Ama ilk önce şöyle bir poz vermem lazım.
Buraya eklerim ben onu. Yani çok da şeyim yok. Bu kadar. Her şeyden bahsettim. He, söylemeyi unuttum. Undertale'ı bir kere bitirmeye yaklaştım. Onun dışında fen notum ve din notum bir tık düşük. Ama dinim yani din, dindar bir insanım. Öyle söyleyeyim yani dinim düşük diye Müslüman olmuyorum. Hayır. Dinim düşük diye ateist veya başka bir dinde olmuyorum. Müslümanım yani. Dur ben yanlış söyledim ama. Yani bu kadar. Bugün gelecek video bu olur bir tek. Bir de attığım vardı. Şey işte o da videonun geleceğini söylemek için. Arkadaşımla oyun oynayacağız. O yüzden yani bu videoyu daha da uzun yapmak isterdim. Ama işlerim var. Yani sıkışık. Ödevlerim var. Ders çalışmam lazım. Bir sürü şey yapmam lazım. Daha odamı toplayacağım. Kıyafetlerimi toplayacağım. Her şeyi yapacağım. Ee, o yüzden video bu kadar olsun. Ama video bitmeden önce size özel bir şey